Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün Rocket League SideSwipe serimize devam ediyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Umarım sizlerin de keyifleri, huzurları yerindedir. Şöyle serisinden güzel 3 maç atalım. Hazır mıyız babişko?
Hadi bakalım.
Bambilerin lordu kazanıyor muyuz?
Kazanıyoruz Tırşoların ordu.
Benim lafımı bana satıyor.
Sen de beni sinir ediyorsun.
Yazık ya. Allah Allah.
Ne çaktın be Selahattin?
Ya. Çok.
Ah uçamadım.
Helal. Çok güzelsin.
Çok iyi pas verdin sevgilim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben de.
Tamam, sıkıntı yok.
Sağ ol. Kendisi attı. Ben hiçbir şey yapmadım. Görüyorsunuz kamera kayıtları var.
Okey.
<chuckles> Ah uçamadık.
Oh.
Wow.
Engellemeye çalıştım ama. Of. Aman aman hocam, nitro bitti.
İkimiz de uçtuk. Kale boş kaldı.
Ne? Anladım. Nerede görsem tanırım kardeşim benim o. Hadi. Ya yeminle zorladım ya. Aa, vuramadım. Ya ben unutmuşum arkadaşlar oyunu ya.
Ben de.
Paslanmışız.
No problemo.
Helal. Of. Çok güzel pas.
Rica ederim tabii ki de her zaman.
Gönder yukarı.
Ben de.
Of, sen nasıl bir detaysın be?
Wow hayatım.
Hesaplı. Efendim.
Hayırdır?
Seni görünce ben.
<chuckles> Bir de ne diyordu?
Tık.
Oyunu unuttum ben arkadaşlar.
Ay. <laughs> Olur öyle şeyler. Gönder havaya. Hadi be.
Hadi be, ikinciyi vuramadım.
Nitrom yok. Öyle bir sıkıntı var. Aa, vuramadım.
Bilerek yaptım.
İyi yaptın hayatım. Ya onu tutamam ya.
Yes. Enti.
Vurdum da. Evet, sıkıntı yok.
GG. No problem.
Sur verdiler. Okay, let's go baby.
Güzel. Devam edelim.
İlk maçımız seriydi. Arkadaşlar o zaman ikinci maçta sizlerleyiz. Evet arkadaşlar. İkinci maçımız başlıyor. Hazır mıyız Genco?
Hazırız.
O zaman show must go. Ah be.
Ah, nitrom yok. Ah be.
Oo, çok fena oldu.
Bana çarptırdı. Çok iyi vurdu ama.
Enti. Enti. Nitrom bitti. Helal.
Ah.
Abi ya, ikidir blok yiyorum.
Aa, vuramadım.
Kale.
Vuramadım. Aha, gitti. Pardon. Benim hatam. İkisi de benim yüzümden oldu.
Oh. Bu adam oynuyor.
Bu adam bayağı iyi oynuyor yani arkadaşlar.
Ama yenemeyeceğiz diye bir şey yok.
Ya tabii ki de yani. Biz keyfini oynuyoruz aslında biraz da. Bakarsan. Yavaş vurdum çünkü nitrom yoktu.
Vur ona. Helal be.
Helal be.
İlk hatayı düzelttim. Hadi gönder yukarı bende. Ya abi adamın arkadaşına kaldı ya. O vurdu arkadaşına pas. Ente. Olur olur. Burası Rocket League. Aşkım.
Ben bir şey yapmadım. İyi gitti. İyi engelledim de.
Dikilen kedi. Ya fake yedim yine ya.
Ama
Canımız sağ olsun.
iyi, güzel.
Helal.
Bayağı paslanmışız. Olur böyle şeyler.
Ya, yani tabii ki de. Ayrıca her dakika kazanacağız diye bir şey yok arkadaşlar.
Ama her dakikada gol yemeyelim.
Kaybetmeyi de öğrenmeliyiz. Aşkım. Wow, çok iyi.
Son bir saniye. İyi, aradaki farkı kapattık en azından. Hani öyle ez yenilmedik.
Yani. Aynen öyle. Hadi be, girmedi. Ah.
Aa, kolsuz bacana.
As.
NT arkadaşlar. O zaman 3. maçımızı seri şekilde başlatıyorum hayatım. Hazır mısın? Bunu da alıyoruz.
Hazırım hayatım.
Yapar mıyız?
Tabii ki de ya. Ya bunu da yenerdik de. Uzun zamandır oynamıyoruz.
Olur ya. Canımız sağ olsun. Sen ister zaman yenersin. <laughs>
Ya kötü de kaybetmedik aslında.
Yok yok, toparladık sona doğru da. Parayı aldılar beni.
Benden önce başlamıştım.
Nitrom yok.
Yetişemedim.
Ah be. Helal. Ah be.
Ah. Adama pas kaldı.
Nedir bu adamlara? Evet.
Özür dilerim.
Allah. Adamları oynayan hayatım bana da.
<chuckles>
Ah. Yetişemem.
Nitron. Hadi artık. Çok yedik golf. Hadi.
Ya ama gelmen lazım destek ki ben de hani pozisyonu yaratabildim.
Nitro kalmadı.
Tamam.
O topu da kestim. Hadi be. Abi adam her topu kesti. Gel. Yine mi bamya, yine mi lahana? Salın kızlar beni artık.
Hadi ya.
Yok, baskıyı kurdular şu an baya. Aha. Hoppa.
Helal be.
Döner mi 16 saniye var be babuş.
Bilmiyorum aşkım, dönebilir de.
Pas gelirse yukarıdan. Oh, adamın tarafına sekti ki o top.
Ya iki kişi aynı anda vurunca top otomatikman gidiyor. Al işte.
Kale.
Yani nitro havada tutmaya çalışıyorum topu.
Ay, olmadı, bitti.
<laughs> Çok geç artık.
Evet. Canımız sağ olsun. Menüye dönelim o zaman.
Aynen, elimizden geleni yaptık.
Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.